Uğur Elektronik definecileri ve dedektör kullanıcılarını bilgilendirme videolarımızdan birine daha hoş geldiniz. Şu anda Uğur Elektronik'in test alanındayız. Ne yazık ki rüzgarlı bir havadayız. O yüzden e, mikrofonlarımızda rüzgar sesi de olabilir. Kusura bakmayın. İnanın sırf şu ses için dünya para verip e, en pahalı mikrofonu aldım ama ne yazık ki yine aynı şeyi yaşıyoruz. Artık bugün şansımıza e, rüzgar sesi var. Hakkınızı helal edin. Yine de sesim size gelecek inşallah. Evet, şu anda Uğur Elektronik'in test alanındayız. Biz Uğur Elektronik'iz arkadaşlar. yirmi yıllık bir firmayız. Metal arama dedektörleri, alan taramalar ve görüntüleme sistemleri üretiyoruz. Türkiye'ye ve dünyaya satıyoruz. <clears throat> Şu anda elimde gördüğünüz, önümde gördüğünüz model bizim Golden Rain dediğimiz modelimiz, yani altın yağmuru. Golden Rain <clears throat> bir derin arama dedektörüdür. Sap üzeri montalı, ekranı sap üzerinde montalı bir cihaz gördüğünüz gibi. Golden Rain V L F sistemle çalışan bir cihaz. Şu anda Uğur Elektronik'in çift başlıkla satılan tek cihazı. kırk üç santimlik ve e, otuz sekizlik dediğimiz bir başlığı var. İki başlığı var. Neon'un da çift başlığı vardı ama artık Neon Temmuz ayı itibariyle tek başlıkla satılacak. Bunu da söyleyelim. Golden Rain, altın yağmuru. Şu anda definecilerin gözdesi bir cihaz Golden Rain arkadaşlar. Derin arama dedektörü, metal ayrımı yapabilen bir cihaz. Kıymetli, kıymetsiz ve altın diye metalleri ayırt edebiliyor. Golden Rain'in profesyonel bir kullanım modu var. Özellikle metal dedektörleri kullanmış cihazlara, dedektörlere aşina olmuş insanların daha rahat kullanabilmeleri için <clears throat> Golden Rain'e profesyonel bir kullanım modu koyduk. Bu modda siz kullanım esnasında metalleri kıymetli, kıymetsiz diye aynı anda ayırt edilmiş halde görebiliyorsunuz. Boşlukları görebiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman test alanına ya da firmaya bu modda size gösteriliyor ve tarif ediliyor. Golden Rain yine Neon ve Warrior gibi sert oluşumların, kayaların, taşın, horasanın içindeki metalleri de bulabiliyor. Golden Rain ıslak toprak, balçık, bataklık gibi zeminlerdeki gömülü olan metalleri bulabiliyor. Metal ayrımı yapabiliyor bu zeminlerde. Golden Rain yine Warrior ve Neon gibi toprak altında oluşturulmuş boşlukları, yapay ve doğal boşlukları, mezar, mağara, mahzen, tünel, oda gibi boşlukları bulabiliyor.
Golden Rain bulduğunuz metalin derinliğini size söyleyebiliyor. Yine e, dedektör kullanmışsanız biliyorsunuz. Arazide arama esnasında toprak ayarı yapmak zorundasınız bu cihazla. Çünkü bu bir derin arama dedektörüdür. Ergonomisi güzel bir cihaz, kullanımı rahat bir cihaz, hafif bir cihaz. Ağır değil. Yani daha önceki modeller gibi ağır değil. Çok hafif bir cihaz. Özellikle küçük başlığıyla kullandığınız zaman çok çok daha hafifliyor. Yine Golden Rain'de diğer dedektörler gibi kullanırken dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi şu kabloyu, şaft diyorlar buna, ben sap diyorum. Buna sarmak zorundasınız arkadaşlar. Buna sarmadan lütfen bu cihazı kullanmayın. Yani kabloyu sarmadan bu cihazı kullanırsanız kablo sallandığı zaman sürekli parazit algılayacaksınız demektir. Arama esnasında başlığımız, coil diyorlar buna, arama başlığımız, toprağa şöyle dört beş parmak mesafede arama yapacaksınız. Toprağa çok yaklaştırır, hatta sürterseniz toprağın manyetik alanına girersiniz ve sürekli parazit algılarsınız. Cihazınız hiçbir şey bulmaz. Bu cihazlarla toprak ayarı yapmadığınız sürece, yaptıramadığınız sürece yine toprakta gömülü olan hiçbir şeyi bulamazsınız. O yüzden toprak ayarı yapmak zorundasınız. Golden Rain nerede olursanız olun, Türkiye'de, dünyada nereye giderseniz gidin, her türlü toprak yapısında toprak ayarı yapabilen bir cihazdır. <clears throat> Toprak ayarının tutmadığı bizim iletken yapılar dediğimiz yapılar var. Birçok cihaz iletken yapılarda toprak ayarı tutmaz, hatta çalışmazlar. Orada hiçbir şey bulamazsınız. Ama Golden Rain o tür yapılarda bile toprak ayarı yapabilen bir cihazdır. Çok az bir derinlik kaybına uğrarsınız, o kadar. Golden Rain'le düz bir kayanın üzerinde arama yapabilirsiniz. Bu şekilde toprak ayarı yapmak zorundasınız kayalarda, unutmayın. İster dik bir kaya olsun, ister yatık bir kaya olsun. Bu kayanın üzerine çıktığınız zaman veya bu kayanın içinde bir şey arayacaksanız, bir kasa, bir oda arayacaksanız toprak ayarı yapmak zorundasınız. Toprakta toprak ayarı yapmışsınız, arıyorsunuz. Arama esnasında önünüze bir blok kaya geldi. Üzerine çıktığınız zaman yine Golden Rain'le de toprak ayarı yapmak zorundasınız. Ola ki farklı bir yapıya rastlamış olabilirsiniz. Golden Rain de diğer modellerimiz gibi maden ve mineral yapıyı fark eder. Burada toprak ayarı yaptınız. Arama esnasında birkaç metre sonra farklı bir yapıya denk gelebilirsiniz.
İyi kullanıcılar şunu bilir ki bir cihaz toprağın değişimini haber veriyorsa o cihaz iyidir. Güzel cihazdır, kaliteli bir cihazdır. Orada gömülü olanı bulabilen bir cihazdır. İşte Golden Rain de öyle bir cihaz. Burada toprak ayarı yaptınız, beş on metre otuz metre sonra toprağın değişen maden ve mineral yapısını size haber verir. Burada yeniden toprak ayarı yap, ben buradaki metali göremem der. Siz de orada yeniden toprak ayarı yapıp yolunuza devam edersiniz arkadaşlar. Golden Rain de diğer modellerimiz gibi arama esnasında bizim süpürme yöntemi dediğimiz bir yöntemle aranır. Bobini lütfen sallarken sert kaya, taş, ağaç, çalıya lütfen çarpmayın, vurmayın. Eğer bir taşın yanına geldiyseniz onun üzerinden geçecekseniz yukarı kaldırın, resetleyin, üzerinden geçin, tekrar yolunuza devam edin. Lütfen arama başlığınızı sert yapılara çarpmayın. Eğer arama esnasında bir parazitlenme olmuşsa, oluyorsa resetleyin. Bakın burada bir tetik var. Tetiğe basın, resetleyin ve tekrar yolunuza devam edin arkadaşlar. Metal olan bir yerden geçtiğinizde ne kadar geçerseniz geçin sürekli barlarınız kalkacak, ortadaki ibre yukarıya kalkacak ve ses verecek. Parazitte tetiğe bastığınız zaman artık daha ses ve ibrelerde oynama olmayacak. Ama metal olan yerde ne kadar üzerinden geçerseniz geçin yine barlar kalkacak ve ses vermeye devam edecek. Buradaki metalin cinsini anlamak için arama başlığınızı yana çekeceksiniz. Ayrımı alacaksınız, tek bir tuş. Onay tuşuna bir kere bastığınız zaman ayrıma geçer cihaz. Resetleyeceksiniz ve biraz daha hassas bir hareketle tekrar aynı yerden geçeceksiniz. Kıymetli mi, kıymetsiz mi, altın mı, burada bir boşluk mu var, ne var onu öğreneceksiniz. <clears throat> Evet. Golden Rain derin arama dedektörü, V L F sistem derin arama dedektörü. V L F'ler hep yüzey arama olarak bilir insanlar ama ne yazık ki bu bir algıdır. Bu algıyı oluşturdular insanlarda. Hayır, V L F'ler derinden de arama yapabilirler. Ayrım yetenekleri güçlü cihazlardır V L F cihazlar. Biliyorsunuz pulse cihazlarda ayrım ferro non ferro diye gerçekleşir. Yani demir ve demir olmayan da ayrım yapar pulse'lar. Ama V L F'ler kıymetli, kıymetsiz ve hatta altın diye ayrım yapabilirler. Biz kıymetli metalleri bakır, gümüş, bronz, kurşun ve alüminyum olarak nitelendiririz. Kıymetsiz metal de demir ve çelik türü metallerdir. Altın tamamen kendi başına, başlı başına bir metaldir ve bizim cihazlarımız yirmi iki ayar ve üzeri altınlara altın diyebilir. Bizim şöyle bir e, tanıtım, anlatım sistemimiz var. Biz diyoruz ki kullanıcılara, cihazı satın alacak kişilere, arkadaşlar bizim cihazlarımızda bir algılama mesafesi mantığı var. Algılama mesafesi şudur arkadaşlar. Şu taşı bir metal olarak kabul edin. Toprağın altına gömülü.
Cihazınız toprağın üzerinde arama yapıyor. Bakın, arama esnasında şu taş bir metal toprakta gömülü. Arama başlığımızın çapı kırk üç santim. Bu başlıkla farklı çaplardaki metali farklı derinlikten görürsünüz. Biz bunu anlatıyoruz. Mesela diyoruz ki altı yedi santim çapındaki bir bilezik boyutundaki metali altınsa eğer yeni gömdüğünüzde kırk, kırk beş, elli santimden görebilirsiniz. Ha, altın yüz yıl önce toprağa gömülmüş. Arkadaşlar altı santim çapındaysa yedi santimse yine aynı derinlikte görürsünüz. Neden? Çünkü çürümez, okside olmaz, derinliği artmaz. Ama altının dışındaki diğer metallerde zamanla çürüme gerçekleşir, oksidasyon gerçekleşir ve derinlik artar. İşte biz buna algılama mesafesi diyoruz. Bizim arama başlığımız yani bobinimiz eğer toprakta gömülü olan metali, ekrandaki barlara dikkat edin, birden fazla barla algılıyorsa arama başlığımızın algılama mesafesinden net bir şekilde girmiş demektir o metal. Ama bir bar, hatta bir bar dahi zor görüyorsa arama mesafesinin dışında kalmış. O metali zor algılıyor, derinde demektir. <clears throat> O yüzden kullanıcılar lütfen barlarda, gözleri arama esnasında barlarda olsun. Sağ taraftaki bara dikkat edin. Çelik türü metallerde, yani bizim ısıl işlem görmüş dediğimiz metallerdir bunlar. Demiri ateşte ısıtır, kor hale getirirseniz, suya sokar soğutursanız su çeliği olur. Yağın içine sokar soğutursanız yağ çeliği olur. Dışarıda bırakır soğutmaya bırakırsanız hava çeliği olur arkadaşlar. Çelikler formu değişmiş metallerdir. Sakın bunu unutmayın ve cihazlar tarafından altın olarak da algılanabilirler. Eğer algılama mesafesinde zor görüyorsa çeliği dedektörünüz ona altın diyebilir. Biz bunu söylüyoruz. Birçok kimse söylemiyor. Ama algılama mesafesinde net görüyorsa bu çelik türü metali bizim cihazlarımız, inanın, emin olun, onu çelik diye, kıymetsiz metal diye bizim cihazlarımız ayırt edebilirler. Altın da aynı şekilde arkadaşlar. Altın eğer düşük ayarlı ayarda ise, yani yirmi iki ayarın altında ise ayarı. Altındaki ayar meselesi nedir? Altının içine bakır katarak ayarını değiştirirler. Yani saf, has altın dediğimiz yirmi dört ayar altının içine bakır veya gümüş katarak ayarını düşürürler. Altın yumuşak bir metaldir. Topraktan yirmi dört ayar çıkar. Yani saf çıkar, has çıkar.
Yumuşak olduğu için çok fazla işte takıda veya bazı işte e, objelerde kullanılmaz. O yüzden sertleştirirler. Nasıl sertleştirirler? İçine bakır ve gümüş katarak sertleştirirler. Bakın bizim cihazlarımız yirmi iki ayar ve üzeri altına göre ayarlanmıştır. Yani o tür bir ayardaki altını bulabilirler. Tarihte yirmi iki ayarın altındaki altın çok fazla kullanılmamış. O yüzden biz cihazlarımızı yirmi iki ayar ve üzeri altına göre ayarladık. Siz evinizdeki on sekiz veya sekiz, on dört ayar altına göre altını alıp da test etmeye kalkarsanız cihazınız ona altın demeyebilir. Bunu baştan söyleyelim. Neden? Çünkü siz bir antik eşya arayacaksınız. Biz Bizans parası, Osmanlı parası arayacaksınız. O altınlar arkadaşlar yirmi iki ayar ve üzeridir. Bunları bulmak istiyorsanız bu cihazı kullanmak zorundasınız. Eğer siz daha düşük ayarda bir altın aramak istiyorsanız bunu bize söyleyeceksiniz. Biz de cihazınızı ona göre ayarlayacağız. Haberiniz olsun. Bazı müşterilerimiz ne yazık ki elindeki on dört ayar veya on sekiz ayar altınlarla testler yapıyorlar. Abi buna altın demedi diyorlar. Arkadaşlar biz cihazlarımızı toprakta gömülü olan sizin bulmak istediğiniz biz işte bir e, Bizans sikkesi altını veya e, bir Hamidiye, bir Reşat ona göre ayarladık. Yani onun ayarına göre ayar yaptık. O yüzden bu cihazlar yirmi iki ayar ve üzerindeki altınlara altın derler. Geçen bir arkadaşımız geldi. Elinde bir Cumhuriyet altını var. Ne yazık ki cihaz ona altın demedi. Abi dedi buna niye altın demiyor? Biz hemen kendi ata liramızı getirdik. Test ettik yanında arkadaşlarımızın. Altın dediğini gösterdik. Abi dedi kuyumcu beni kandırdı mı? Dedim arkadaşım senin altının ayarı düşük. Kuyumcuya gönderdik. Ne yazık ki elindeki altın on sekiz ayar çıktı arkadaşlar. Ya abi altın altındır. Yani altının ayarına göre cihaz bunu nasıl altın olarak görür? Arkadaşlar biz istediğimiz metali istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Mesela alüminyum folyo. Alüminyum folyolara normalde yüzeyde olduğu zaman, toprak yüzeyindeyse cihazımız ona kıymetsiz der geçer. Ama siz beş on tane çikolatanın veya işte bisküvinin alüminyum folyosunu alır, bunları toprağa gömerseniz işte o zaman cihaz ona altın diyebilir. Çünkü artık onun formu değişmiştir. Bakın biz bunları söylüyoruz.
Birçok kullanıcı bunu söylemiyor. Alüminyuma neden kıymetli diyor. Bir kutu kolayı gömdüğünüz zaman neden ona kıymetli diyor, diyor arkadaşlarımız. Bizim cihazlarımız alüminyum e, kutu kolaya kıymetli demez arkadaşlar. Kıymetsiz der. Bakın burada, şurada bir e, kutu kola gömülü. Bunu size kazıp çıkartacağım. Aşağı yukarı bir metre gibi derinliklerde bu kutu kola. E, bunu test edeceğiz ve çıkartacağız. Hep beraber göreceksiniz. Evet, Golden Rain arkadaşlar. Altın yağmuru. Uğur Elektronik'te ve Uğur Elektronik'in bayilerinde bulabileceksiniz bu cihazı. İsterseniz kendiniz gelip bu cihazı satın alabilirsiniz. İsterseniz telefonla sipariş verirsiniz, kargoyla gönderirsiniz. İsterseniz e-ticaret sitemize girer, oradan cihazı satın alırsınız. Biz de size kargolarız. Birkaç gün içinde de elinizde olur Allah'ın izniyle. Kullanımla ilgili lütfen, lütfen kullanım videolarını seyredin. Kullanma kılavuzunu okuyun. Müşteri temsilcinizi arayın. WhatsApp'tan görüntüleme, görüntülü aradığınız zaman müşteri temsilcilerimiz size yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Evet, YouTube'da Uğur Kulaç kanalımızda cihazlarımızın kullanım videoları var. Oradan da seyredebilirsiniz. Size Golden Rain'i anlattım. Güzel bir cihaz, kullanmanızı tavsiye ederim. Biz de arazide bu cihazları kullanıyoruz. Metal arıyorsanız, kıymetli kıymetsiz altın diye ayırsın diyorsanız, boşluk arıyorsanız, maden ve mineralden etkilenmek istemiyorsanız Golden Rain sizin için ideal bir cihaz arkadaşlar. Bu cihazı kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Uğur Elektronik'te başka bir videoda tekrar görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Lütfen kendinize iyi bakın.